Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası sayfa 248 ve 249 test 5 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Eksi 1, 0, 1 kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi A'dan A'ya tanımlı bir fonksiyondur? Birebir fonksiyondur. Yani ne verirsek direkt değer olarak A'dan A'ya dediği için 0 verdiğinde 0'ı, eksi 1 verdiğinde eksi 1'i ve 1 verdiğinde 1'i bulmamız gereken bir fonksiyonu niteliyor. Hemen fx için eksi 1'i veriyorum. Değer olarak x'e eksi 1 verdiğinde y'si eksi 1'in karesinden 1 gelir. Dolayısıyla A şıkkımız ne yapmaz? Sağlamaz. Hemen B'ye geldim. Yine eksi 1'i verdim. Eksi 1 ile artı 1'i topladım. Eksi 1'i verdiğimizde 0. B şıkkı yine ne yapmadı? Sağlamadı. Yine D'ye geldim. Bakın sağlamayana bakıyorum. 1'i verdim x'e. 1'i verdiğimizde 1 eksi 1'den 1 0'a geldi. Yine ifade olarak neyi verdim? Direkt 1'i verdim. 1'i verdiğimizde x'e 1 çarpı 2'den direkt değer ne geldi? 2. Oysa hx'e baktığımızda 0'ı verdiğimizde 0 eşlenir. Eksi 1'i verdiğinde eksi 1'in kübü yine değer, eksi 1'in birinci kuvveti yine değer olarak eksi 1'dir. Ve 1'i verdiğimizde 1'in kübü yine 1'dir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz birinci sorumuzda. X, Y, Z 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre fx, y, z'yi x artı y artı z olarak ve gx, y, z'yi de x çarpı y çarpı z olarak nitelenmiş. Buna göre f'in içinde g 459 ifadesi verilmiş. Bakın g'ye bakıyorum. 459'da 4 çarpı 5 çarpı 9 olarak nitelenmiş. 4 kere 5 20 çarpı 9'dan ne geldi değerimiz? 180. Yani şurası değer olarak kime eşitmiş? F 180'e eşitmiş. Şimdi F 180 için 180'de de rakamların neyi veriliyor? Toplamı veriliyor. Hemen 1 artı 8 artı 0'dan değerimiz kime eşittir? 9'a eşittir. Direkt cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Ne diyor? Bir fonksiyon için ifadelerinden hangisi birim fonksiyonlar için daima doğrudur? Birim fonksiyon için direkt değerimiz fx eşittir nedir? X'tir. Yani ne verirsen dışarıya o çıkar. Direkt çift fonksiyondur. Hayır, çift fonksiyon olması için derecesi çift olması gerekiyor. Oysa birinci fonksiyondan. Görüntü kümesi bir elemanlıdır. Hayır, x'e ne verirsen 1 ver 1 çıkar, 2 ver 2 çıkar, 3 ver 3 çıkar. Bir sürü elemanlı olabilir. 1'e 1'dir. Evet, 1'i verdin 1, 2'yi verdin 2, 3'ü verdin 3. Örtendir. Evet, görüntü kümesi ve değer kümesi karşılıklıdır. Görüntü kümesinde ne yapmaz? Boşta eleman kalmaz. Sadece 3 öncülü doğrudur. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz 3. sorumuzda.
Dördüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım. F fonksiyonu iki basamaklı bir sayıyı rakamların çarpımına eşitliyor. Yani f atıyorum A, B gibi bir sayı verildiğinde A çarpı B olarak niteleniyormuş. Ben bunu direkt matematiksel dile çevirdim. F2 3 için 2 çarpı 3 ve F A A için A çarpı A, F 6 7 için de 6 çarpı 7 ifadesini niteleyebilirim. 2 çarpı 3 6, A ile A'yı çarptım A kare, 6 ile 7'yi çarptım ne geldi? 42. At sağ 6'yı A kare eşittir 42 eksi 6'dan 36. Neyin karesi 36'dır? 6'nın. Direkt A sayımız soruluyor zaten. Değerimiz nedir? 6'dır deriz. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Beşinci sorumuza geldim. Fx fonksiyonu ax artı b şeklinde doğrusal fonksiyon için tam sayılardan tam sayılara tanımlı birebir ve örten fonksiyonu soruyor. Yani ifade olarak tam sayı verdiğinde değer ne çıkacak? Yine bir tam sayı çıkacak. Hemen geliyorum ifade olarak değerimize. A1 B0 yani sadece x'ten oluşuyormuş. Fx eşittir ax şeklinde ifade ettiğimizde fx'i x olarak niteleriz. Ne verirseniz o çıkar. Yani birebirliği ve örtenliği sağlar. 1 nedir? Doğrudur. İkincisine geliyorum. A'ya eksi 1 verdiğimizde B'miz de ikincisinde de sıfırdan farklıymış. Artı K gibi bir sayı olsun. Yine tam sayı çıkar. İkincisinde A'mız eksiymiş. O zaman eksi x, B'miz sıfırmış. 0 olarak verdim. X'e bir tam sayı verdiğinde y değerimiz yani ifadenin oluşan değeri yine bir tam sayıdır ve karşılığı kesinlikle vardır. Birebirliği ve örtenliği ne yapar? Sağlar. Eğer A 0 olursa fx x'i bir terim yok. Direkt k gibi bir ne oluşur? Sabit bir sayı oluşur. Dolayısıyla x'e ne verirsen ver. Bakın şöyle. X'e ne verirsen ver. K gibi ne yapar? 1'de de 2'de de 3'te de K gibi bir sabit değere gider. Yani esasen sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyonda birebirlik ne yapılmaz? Bahsedilmez. Dolayısıyla 3. öncülümüz nedir? Direkt yanlıştır. 1 ve 2 öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız D şıkkındadır diyoruz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Fx fonksiyonu n pozitif bir tek tam sayı olarak nitelenmiş. İfade olarak yani n'in tek olduğunu ne yapıyoruz? Niteliyoruz. 15, 17, 21 gibi bir tek sayıdan oluşacak. Buna göre ifade olarak f eksi n'e kadar giden bir değer direkt x değer olarak sıfırdan büyük iken pozitif bir tek tam sayı olduğu için sıfırdan büyüktür. Yani 1 üzeri neyi alacağım? Direkt değer olarak x alacağım. N'i atıyorum 15 alalım. 15'e kadar giderse tek bir tam sayı dediği için direkt artılı ifadelerde yani birinci dereceden ifadelerde direkt değerimiz eksi 1, ikinci dereceden ifadelerde direkt değerimiz yine ne gelecek? Artı 1 gibi bir ne yapacağız? Değeri bulacağız. Dolayısıyla İfade olarak yukarısı sadece ne kalacak? İfade tek olduğu için eksi 1'in tek kuvveti eksi 1 olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. İkincisine geldim. 1'i yazdık yine 1 üzeri x'ten 1. 2'yi yazdım yine 1. 3'ü yazdım 1. Birleri topluyorum. Kaç tane değer olarak? N tane. O zaman n tane 1'i topladığımızda direkt çarptığımızda direkt ifademiz ne gelecek? N olarak gelecek. Dolayısıyla cevabımız eksi 1 bölü n olarak nerede? A şıkkında ne yapacak? Direkt karşımıza çıkacak diyorum ifade olarak. Yedinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. Bakıyorum fonksiyon a'dan a artı 8'e eksi 2'ye b olarak karşılık bulmuş. Bakın burada ne önemli? Fonksiyonun katsayısı önemli. Eksi 2 direkt fonksiyonda fx eşittir mx artı n şeklinde veya ax artı b şeklindeki değerlerde m değerimiz ne gelmiş? Eksi 2. Yani negatif bir değer. Negatif bir değerde doğrusal fonksiyonlarda fonksiyon nedir? Direkt azalan bir fonksiyondur. Yani şöyle bir aşağıya doğru azalan bir fonksiyon olarak ne yapalım? Niteleyelim. Peki azalan fonksiyonlarda x değerleri arttıkça bakın şurada şöyle olsun. Şuradaki x1 olsun. Şuradaki de ne olsun? X2 olsun. X değerlerimiz arttıkça y değerlerimiz ne yapıyor? Azalıyor. Dolayısıyla şu değer x değerimiz artarken y değerimiz ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla ikinci değerdeki yani azalan değerdeki f a artı 8 değer olarak kime eşit olacak? Eksi 2 eşit olacak. Neden? X değerimiz artacak. Y değerimiz ne yapacak? Azalacak. O zaman hemen fonksiyonda eksi 2 parantezinde a artı 8'i direkt yerine yazdım. Artı 6 dedim. Değerimiz kime eşitmiş? Direkt eksi 2'ye eşitmiş. Hemen direkt a'yı bulmak için eksi 2a eksi 16 artı 6'dan eksi 10 değer olarak ne geldi? Eksi 2. Sağ aldım. Eksi 2a değer olarak 8 ise a'yı ne buldum? Eksi 4. Yani şurası direkt eksi 4 iken eksi 4 ile 8'i topladım. Artı 4. Bak x değerim arttı. Y değerim ne olacak? Direkt değer olarak azalacak. O zaman bize sorduğu şey ne? B değeri. O zaman B değeri içinde ne diyeceğim? Direkt f eksi 4 değeridir diyeceğim. Hemen şurada ne yapalım? F eksi 4 değerimizi bulalım. X gördüğüm yere neyi yazıyorum? Direkt eksi 4'ü yazıyorum. Yazdım. Eksi 2 çarpı ne gelecek? Eksi 4 artı 6. 8 artı 6'dan değerimiz ne olacak? 14'tür. Cevabımız nerededir? Direkt E şıkkındadır diyebiliriz. 7. sorumuzda evet gayet güzel ve kaliteli bir soruymuş.
Direkt tanımlı olduğu aralıkta diyor 1 bölü kök x artı 1 artı kök x fonksiyonunun değeri nedir? Hemen ne yapalım? Fx'i bulmak için bir eşlenik alalım. Kök x artı 1 eksi kök x ile çarpalım. Yukarıda çarptım, ne geldi? Kök x artı 1 eksi kök x, aşağıda da birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani kök x artı 1'in neyi? Karesi. Şurada kare alalım. Eksi kök x'in neyi? Karesi. Şunlar gitti. Şunlar gitti. X artı 1 eksi x'ten aşağıda ne kaldı? 1. Yani ifademiz esasen neymiş? Kök x artı 1 eksi kök x olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi bu ifadeyi yazdıktan sonra x gördüğün yere 1'i 2'yi nereye kadar? 24'e kadar yaz diyor. Şimdi 1'i yazdım. Kök 2 eksi direkt kök 1. Şöyle 1'i yazıyorum. 2'yi yazdım. Kök 3 eksi kök 2. 3'ü yazdım. Şuraya kök 2. 3'ü yazdım. Kök 4 eksi kök 3. 4'ü yazdım. Kök 5 eksi kök 4. Nereye kadar gitti bu? İndirdim. En son 24'ü yazdım. Kök 25 eksi kök ne geldi? 24. Bak şunlar tık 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 ne yaptı? Sadeleştirdi. En son ne kaldı elimizde? Kök 25 eksi kök 1 kaldı. Kök 25 değer olarak 5'tir. Kök 1 de 1'dir. 5 eksi 1'den ifademizin değeri kime eşittir? 4'e eşittir şeklinde direkt cevabımızı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 8. sorumuzda. Evet, sorularımız harika sorular. 9. soruya geldim. X kenarlı düzgün çokgenin bir açısının ölçüsü 180 eksi 360 bölü x ile bulunur şeklinde bir tanımlanmış. Tabi çokgen olması için kenar sayısı 3 ve 3'ten büyük olmuş. Bunu da tanımlama olarak vermiş. Buna göre f45 demiş. Hemen f45'i bulalım. 180 eksi 360 bölü ne geldi? 45. 360 bölü 45 8. 180'den 8'i çıkarttım. Birinci ifadem 172. İkinci ifademe geldim. F15'i de bulalım. 180 eksi 360 bölü ne geldi? 15. 360 bölü 15 24'tür. 180'den 24'ü çıkarttım. Ne geldi? 156 geldi. Bize sorulan ne? F45'ten F15'in farkını soruyor. 172'den 156'yı çıkarttığımızda değer ne kalır? 16 olarak C şıkkında ifademizin değerine ne yapabiliriz? 9. soruda ulaşabiliriz diyorum. 13. sorumuza geldim. 3 üzeri x artı 1 fx fonksiyonu olduğuna göre ifadenin değeri kaçtır? Ne yapalım? Önce değerleri yerine yazalım. Tabi f'in tersinde de değer istemiş. Şunun da içiyle dışı yer değiştirildiğinde f'in tersinde 3x artı 1 değer olarak kim eşittir? Direkt x eşittir. Hemen küçük bir hatırlatma yapıyorum. Şurada.
Fx eğer a ise fonksiyonun içi ile dışı yer değiştirildiğinde f'in tersinde a ne oluyordu? X oluyordu. Bu da hatırlatma olarak dursun. Şimdi f'in tersinde 27. Şuranın 27 olması demek 3 üzeri x artı 1. 27 kime eşitti? Direkt 3'e. 3 üzeri 3'tür. Tabanlar eşitse üstler eşittir. X artı 1 3 ise x'im ne geldi? 2. O zaman şuradaki değer ne eşittir? 2'ye. Bak şuraya yazıyorum değerleri. F1 istiyor. F1 demek ne demek? X gördüğün yere 1'i yaz demek. F1'de direkt 3 üzeri 1 artı 1'den 3 üzeri 2'den ne geldi? 9. Onu da şuraya yazdım. Bölü diyorum. F'in tersinde 9. Bak yine şurasının ne olması isteniyor? 9 olması isteniyor. Yani 3 üzeri x artı 1. 9 3'ün neydir? Karesidir. Tabanlar eşitse yine üstler eşittir mantığıyla. X artı 1 2 ise bu sefer x'im ne geldi? 1. Şuraya 1'i yazdım. Artı f3 istiyor bu sefer de. X gördüğüm yere ne yazacağım? 3'ü yazacağım. 3 üzeri ne gelecek? 1 artı 3 mü geldi? Buradan da 3 üzeri ne oldu? 4 oldu. O da değer olarak nedir? 81'dir. Buraya da neyi yazdım? 81'i yazdım. Toparlıyorum artık. 9 artı 2 11, 81 artı 1 82, 11 bölü 82 olarak cevabımızı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Hemen geliyorum 11. sorumuza. A'dan B'ye farklı kümeler olmak üzere A'nın eleman sayısı M, B'nin eleman sayısı N olmak üzere A'dan B'ye tanımlanacak sabit fonksiyon sayısı en çok kaçtır şeklinde ifademizi ne yapmış? Nitelemiş. A'da bakıyorum direkt m tane eleman olsun. Mesela m'in değeri 3 tane olsun. B'de de ne olsun? N tane. N'in sayısı da ne olsun? 2 olsun. Şimdi bakın fonksiyonu ya buradan buraya doğru A'dan B'ye doğru tanımlarsan direkt ifade olarak şunu 3 tane eleman için tanımlayabilirsin. Buradaki elemanı da 2 tane eleman için tanımlayabilirsin. Yani 3 artı 2'den değer olarak 5 tane elemanla ne yapabilirsiniz? Tanımlama yapabilirsiniz. Ya hepsi şuna gider. Bakın ya hepsi birinci noktacığa gider ya da hepsi nereye gider? İkinci noktacığa gider. Dolayısıyla 3 tane buradan, 2 tane de ne yapabilirsiniz? Buradan tanımlama yapabilirsiniz. Dolayısıyla birinci kümede m tane eleman, ikinci kümede de direkt n tane ne vardır? Eleman vardır. Ama tabii sorunun çözümünde direkt ifadeyi kime göre yapacağız? N'e göre yapacağız. Yani ifadeyi m artı n şeklinde yazarsak ne yaparız? Yanlış yapmış oluruz. Çünkü sabit fonksiyon nerededir? İkinci kümedeki elemanlardadır. İkinci kümede kaç tane eleman var? 2 tane eleman var. Yani ben m'e 3 demiştim. N'e 2 demiştim. O zaman şu iki elemana göre ne yapmamız gerekiyor? Direkt sabit fonksiyon belirlememiz gerekiyor. Dolayısıyla en çok N'in sayısı kadar yani n tane ne yapabiliriz? Sabit fonksiyon belirleriz diyorum. Az daha soruyu yanlış çözüyorduk. 12. sorumuza bakalım. Gamze Nisan ayında ders çalışma saatlerini aşağıdaki gibi parçalı fonksiyon şeklinde nitelemiş. 8 saat hafta içi, direkt 12 saatte hafta sonu olarak ne yapmış? Belirlemiş. Nisan'ın ilk pazartesi günü olduğuna göre Gamze Nisan ayında toplam kaç saat ders çalışmayı planlamıştır diyor. Şimdi ilk hafta. Hafta içinde 5 gün var. 5 çarpı 8'den direkt 40 saat hafta içinde ve hafta sonunda da 12'şer saat çalışıyor. 2 gün hafta sonu var. 2 kere 12'den direkt 24 gün olarak niteledim. Şimdi Nisan 30 çekiyor. 24 saat olarak niteledim. Birinci haftada 60 artı 24'ten direkt 84 saat, 64 saatlik ne yaptı? 1 saat belirledi. Şimdi 64 saat ama ne var? Önce şöyle bir 4 haftamız var. 4 çarpı 7'den 28 gün geldi. Daha sonra olaya nereden başlıyor? Pazartesi ve salıdan devam ediyor. Yani 2 gün hafta içi çalışacak. 4 turda da haftayı ne yapacak? Tamamlayacak. Şimdi o zaman haftada 64 saat çalışıyordu. 64 çarpı 4'ten bir kere 4 haftayı tamamladı. 64 çarpı 4 256 saati tamamladı. Pazartesi ve salı hafta içine denk geliyor. Hafta içi de 8'er saat çalışıyordu. 8 artı 8'den 16 saatte buradan geldi. 256 artı 16'dan ne geldi? 266, 272 saat olarak cevabı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Bir sonraki fonksiyonlar test 6'nın çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.